Bir saniye o zaman şöyle siz anlatırken.
Okur. Uygarlıkları yoktu. İslam öncesi Arap uygarlığı diye bir şey yok. İslam öncesi Arap bilimi diye bir şey yok. İslam öncesi Arap sanatı diye bir şey yok. Ama İslam öncesi İran uygarlığı ve sanatı diye bir şey var. İslam öncesi Türk uygarlığı ve sanatı ve bilimi diye bir şey var. Türkler kağıt yapımı gibi pek çok bilimsel buluşun sahibiler. Ve Çin yıllıklarında Türklerle olan ilişkiler anlatılıyor ve Türklerin her yıl gönderdikleri hediyelerin mükemmelliği hayran bırakıyor Çinlileri. Ve dolayısıyla Türk uygarlığının yüksek düzeyde olduğunu anlatıyor ve Türklerin çeşitli İslam'ı kabul ettikten sonra ancak Türkler ne zaman İslam'a girdiyse İslam'da uygarlık, bilim ve sanat o tarihten sonra başlamıştır. 950'lerde, 850'lerde başlamıştır. O da Türkler uygarlıklarıyla birlikte İslam'a girdikleri için. Çünkü daha önce Arapların şeyi yok, herhangi bir bilimsel başarısı falan yok.
Uygarlık derken onu kastediyor. Bilimsel başarı, işte çağcıl bir şey.
Bilim, sanat, düşünce, felsefe, matematik vesaire. İşte bu 20 sayfalık bu makalesi Atatürk tarafından çok beğenildiğinden dolayı işte 1933 yılında basılan ve Atatürk'ün Türk Tarih Tezi'nin yazılı dokümanı olan Lise Tarih 2 kitabı da bu İslam Tarihi bölümü tamamen Şemsettin Günaltay tarafından Atatürk görevlendiriliyor ve o yazıyor bu konuyu. Şimdi bunu şöyle okuyalım. Sayfa 159. Türkler yalnız savaş alanındaki şanlı zaferleriyle değil, medeni bilim alanındaki yüksek yetenekleri, mali ve idari hususlardaki parlak başarılarıyla da Abbasi İmparatorluğu'na hakim olmuşlardı. Kısaca hemen okuyup geçeceğiz bunları. Türkler Şu Arapların bir asırdan çok uğraştıkları halde İslam dinine sokamadıkları Türkler kendi arzularıyla hakim oldukları imparatorluğun dinini kabul ettiler.
Geçen hafta anlattınız uzun uzun.
Evet.
Merak edenler izleyebilir.
Evet.
YouTube'da var.
62.
Kanal B internet sitesinde de var.
Abbasi devrinde İslam medeniyeti ve bu medeniyette Türklerin etkisi başlıklı bölüm. Burada İslamiyet devrinde ilimlere ve eğitimle uğraşanların büyük çoğunluğu Arap olmayan kavimlere mensuptu. İslam medeniyeti kökleşmesini diğer milletlere, özellikle Türklere ve İranlara borçludur. İslamiyet'in ortaya çıkışı sırasında yüksek bir seviye ve eski bir medeniyet sahibi olan Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra İslamiyet'in kökleşmesi ve gelişmesinde pek önemli bir etken olmaları doğaldı. İstisnasız İslam medeniyetinin her şubesinde Türklerin büyük hizmetleri vardı ve burada bütün İslam bilimi, İslam uygarlığı, İslam düşüncesi denilen pek çok Türk'ün isimleri sayılıyor. Farabi, İbn Sina, Cevheri, Halid İbni Abdülmelik, Farab anlatıyor hepsini. Ve burada 164. sayfada Dokuz Oğuz Türklerinden inen ve Mısır'a hakim olan Tulun oğullarının ve Fergana Türklerinden inen Fergana hükümdarlarının unvanını alan Akşit Türklerinin de Abbasi devri medeniyetine etkileri pek büyük olmuştur. Diyor, Endülüs tarihi de ayrıntılı bir incelemeden geçirildiği takdirde orada bütün Avrupa'ya doğru yolu gösteren yüksek medeniyet kurucularının, ilim saçan büyük alimlerin doğudan giden Türk alimleri ve Türk ırkından Müslüman olmuş, tıpkı bugünkü Müslüman Türkler gibi Arap isimleri takınmış Berber Hazarlar olduğu kolayca anlaşılır. Tarih belgelerinden edilen bilgilere dayanarak kesin olarak denilebilir ki İslam'dan evvel bir Arap medeniyeti olmamıştır. İslam devrinde de medeniyeti yaratan Araplar değil, onlardan başka ırktan olan özellikle de Türklerdir diyor. Ve son olarak özetle İslam medeniyeti bütün İslam kavimlerinin ortak malı olan bir medeniyettir. Bu medeniyetin kökleşmesinde her milletten çok Türklerin hizmetleri olmuştur. Arap olmayan milletler İslamlaştıktan sonra her alanda bir kaynaşma meydana geldi. İslamlaşmış olan her kavim medeniyet alanına kendi gayret ve kabiliyetini aşıladı. İlim ve fenin her alanda birçok eserler yaratıldı. Arap dilinin yayılması sonucunda çeşitli milletler arasında bir kültür ortaklığı oldu diyor. Şimdi burada nerede başlamıştık?
Arap dini.
Atatürk'ün el yazılarında Arap dini, Arap peygamberi, Arap milliyetçiliği.
Keita
Nereye geldik?
İşte onlar Keytani'nin alıntılarıydı. Atatürk'e ait görüşler değildi. Ama Atatürk İslam dini konusunda Şemsettin Günaltay'ın görüşlerini Türk tarih tezini oluşturmasını kararlaştırdı. Ve işte Türk tarih tezinin İslam dini ve Türkler bölümü böylece Şemsettin Günaltay tarafından yazılmış oldu.
Çok önemli bir bulgu bu koyduğunuz ortaya.
Evet.
Çünkü bu çok kullanılıyor. Yani izleyicilerimizin de çok sayıda sorusu var.
Şu andan itibaren Atatürk'ün el yazılarını fotokopi yapıp gördünüz mü? Arap dini diyor. Gördünüz mü? Arap milliyetçiliği diyor. Gördünüz mü? Müslüman Araplarda Arap milliyetçisi olan yok mu? Var. Müslüman Araplarda Arap ırkçısı olan yok mu? Var. Müslüman Araplarda Türkleri, İranları aşağı gören yok mu? Var. Fakat bu Müslümanlık düşüncesinin eseri değil, o kişilerin kendi İslam'ın da kendisine aykırı olan sapmalarıdır. Biz İslam'ın gerçek yönünün bu olmadığını Türk tarih teziyle ortaya koyuyoruz. İşte Türk tarih tezi, Arap bilimi, İslam'a ait ne varsa Arap'a mal eden Hristiyan oryantalist zihniyeti tokatlayan bir Türk tarih tezi görüyoruz burada.
Zihniyet.
Çünkü İslam'a Arap dini, Hazreti Muhammed'e Arap peygamberi, İslam uygarlığına Arap uygarlığı, İslamlara Arap milleti, Arap bilimi diyenler oryantalist, Hristiyan, papazdan dönme tarihçilerdir. Türk tarih tezi bütün emperyalist psikolojik savaş tuzaklarını tokatladığı gibi bu psikolojik savaş tuzağına da düşmemiş ve onu tokatlamıştır.
Çok teşekkür ederiz.